İlk önce şeyden bahsedelim. Hani bu trendlerden iki bin on üç, iki bin on dört sonbahar kış trendleri. Bu senenin trendleri genel olarak daha çok metalik ve gri tonlar üzerine. Aynı şekilde pastel tonlar da rövanşta.
Bak Kaan gene Kaan arkadaşına bir şey der ki sen çok on euro.
Yani makyajlarda da aynı şekilde. Saçlara gelecek olursak hani saçlar da daha çok genel olarak daha sade, işte daha çiçeksi ya da işte daha doğal, natürellikten yana olan saçları genelde tercih ediyoruz.
Yok, on euro diyor, çok istiyor diyor. Sana yakışmıyor.
E, yılbaşı yaklaşıyor. Yılbaşı için herhangi bir hazırlık başladı mı bayanlarda?
Yani hazırlık tabii ki de doğal olarak bir hazırlık var.
Sadece kardeşim. Onlar gene hala Onlar da değişmiyor Ben dedim ben onlar Ver.
Çünkü herkes de genel olarak bir yılbaşı telaşı, bir şey. Ve aynı şekilde işte yılbaşında da daha genelde artık şeyden çok hani daha böyle frapan işte avantgard topuzlardan çok daha doğallıktan yana sadeden işte üç beş tokayla tutturulmuş saçları genelde tercih ediyoruz.
Ne diyorsun? Az önce gelirken karşılaştı bana laf.